Yüzyıllardır gizlenen, insan gözünden saklanan bir yer var. Karanlık taşların arasında yankılanan fısıltılar, unutulmuş bir uygarlığın izlerini taşıyor. Kimileri burayı lanetli diyor, kimileri ise içinde hala yaşayan bir sırrın korunduğunu. Şimdi kapılar aralanıyor ve sen karanlık bilginin derinliklerine ilk adımını atıyorsun. Hazır mısın? Şeytanın Kitabı, Codex Gigas'ın Laneti. Yüzyıllardır gizlenen yasak bilgiler, insanlık tarihinin en karanlık sayfalarında yer aldı. Bir kitap var. Öyle bir kitap ki şeytanın kitabı olarak anılıyor. Kimilerine göre bu kitabı bir keşiş tek gecede yazdı. Hem de şeytanın yardımıyla. Adı Codex Gigas. Peki bu kitap gerçekten lanetli mi? Yoksa tarihin en büyük sırlarından biri mi? Codex Gigas'ın doğuşu 13. yüzyılda günümüz Çekya'sında bir manastırda ortaya çıktı. Rivayete göre bir keşiş büyük bir günah işledi. Cezası diri diri duvarlara örülmekti. Can korkusuyla keşiş bir anlaşma yaptı. Eğer bir gecede Tanrı'yı yücelten bir kitap yazabilirse affedilecekti. Ama bir gecede 1000 sayfadan fazla kitabı yazmak imkansızdı. İşte o anda şeytanla anlaşma yaptığına inanılır. Derler ki kalemini tutan eller artık insana ait değildi. Kitabın içindekiler, Codex Gigas, İncil'den büyü metinlerine, şifa tariflerinden şeytana dair dualara kadar inanılmaz bir içerik barındırıyor. En korkunç sayfası, tam sayfa şeytan resmi. Orta Çağ'da böyle bir resmi kutsal bir kitabın içine koymak yasaktı. Ama burada şeytan kitabın ortasında adeta kitabın sahibi gibi duruyor. Bu yüzden Codex Gigas'a sadece kutsal bir kitap değil, lanetli bir kapı deniyor. Lanet iddiaları. Kitap yüzyıllar boyunca el değiştirdi. Hangi krallığın eline geçtiyse orada felaketler yaşandı. İsveç'e götürüldüğünde büyük yangın çıktı. Prag'da kaldığında salgınlar yayıldı. İnsanlar kitabın bulunduğu yerin uğursuzluk getirdiğine inandı. Belki de şeytan hala anlaşmasını sürdürüyordu. Bugün nerede? Bugün Codex Gigas, Stockholm'deki İsveç Ulusal Kütüphanesi'nde saklanıyor. Cam bölmelerin arkasında. Kimsenin dokunmasına izin verilmiyor. Çünkü hala lanetinden korkuluyor. Ama araştırmacılar kitabı sayfa sayfa inceliyor. Ve bir şey fark ediyorlar. Kitabın tamamı tek bir el yazısıyla yazılmış. Bu da tek bir kişinin tek bir oturuşta yazdığı ihtimalini güçlendiriyor.
Bilim insanları tek gecede yazmak imkansız, yıllar sürmüştür diyor. Ama şeytanla anlaşma efsanesi halk arasında hala yaşıyor. Çünkü hiçbir açıklama kitabın korkutucu havasını silemiyor. Bazen gerçek, efsaneden daha karanlık olabilir. Codex Gigas, Şeytan'ın kitabı mı yoksa insanlığın en büyük korkusunun somutlaşmış hali mi? Gerçek ne olursa olsun, bu kitap bizi tek bir soruyla yüzleştiriyor. Karanlık bilgiyi öğrenmeye cesaretin var mı?